Fırsat bulduğunuzda yatarken, pozisyonlarken avuç içi olabildiğince yukarı baksın. Ama olabildiğince gerekiyorsa biraz bu şekilde durun. Tamam, hiç sıkıntı değil. Bir miktar omuz acımıyor değil mi? Omuz kaslarımız çok gevşektir şu anda. Omuzu fazla çekerseniz omuzu yerinden çıkartırsınız. Bir parmaklara bakalım. Parmaklara sıkıntı. Her parmağı alacaksınız. Kapatacaksınız, açacaksınız. Onar kez. Parmaklarda daha fazla kez, daha fazla yapabilirsiniz. Bunda da bir sayı normalde yok. Büktüm. Tam açmaya özen gösterin. Büktüm. Hepsini bir arada da yapabilirsiniz. El şu anda relax pozisyon, rahat pozisyonda olduğu için. Tamam mı? İstiyorsanız hepsini birden büküp direkt açabilirsiniz. Baş parmak hariç. Can acımıyor değil mi?
Yok.
Süpersin. Baş parmak içeri doğru kapanmaya çok meyilli olduğu için baş parmağı ayrıyeten özen gösterin, oldu mu? Ara ara baş parmağı şu şekilde açın. Diğer parmakları açabiliyorsanız açın. El bileği için yine harekette bir şey yok, sınır yok. Sadece sizden ricam el bileğini açtıktan sonra parmaklarla açarsanız daha iyi olur. Burada bekleyin birazcık. Avucun içi acıyor mu?
Biraz acıyor ama sıkıntı yok.
Tamam. Bileğin acıyor mu?
Yok.
Avucun içi acıyor. Değil mi? Geldim. 6-7 saniye bekleyebilirsiniz burada. Açtım tekrar. Rahatlattım. Tekrar. Rahatlattım. Tekrar. Acıyor mu çok?
Yok.
Tamam. Bunu yaptıktan sonra bileği ayrıyeten tekrardan geriye doğru. Şuradan elinizin altına kayacak. Bu şekilde. Sonra bu önemli. Şu anda yerden kalkarken yukarıya doğru gittim.
Tamam.
Aşağı inerken avuç içi yerde, yere geldim, bastırdım.
Tamam.
Yukarıya doğru gittim. Avuç içini aşağı döndürdüm. Bastırdım. Yukarıya doğru gittim. Avuç içini yere doğru bastırdım. Bastırmanıza gerek yok. Bastırsanız daha iyi olur ama.
Tamam. Bunu da günde 3 kere yapıyoruz değil mi?
Hı, onar defadan aynen.
Onar defa.
Bunu da günde 3 kere.
Yine günde 3 kere onar kez aynen.
Onar kez.
Önce yana doğru açtım ben. İstiyorsanız önce dik de yapabilirsiniz. Ben şimdi omzuna bakayım diye şey yaptım. Omuz acımıyor değil mi?
Yok.
Bunu yaparken avuç içi içeri baksın, oldu mu?
Hı hı. Şöyle baksın.
Aynen. İçeri doğru bakacak. Süper. Tam arkaya kadar zorlamayın. Omuz ağrısı çok yaşar. İlerleyen dönemde yaşayacaksınız büyük ihtimalle.
Hı hı.
Omuz ağrısı. Bir tık omuz ağrısı yaşayabilirsin. Tamam mı?
Hı hı.
Bunu yaparken çok arkaya doğru gitmeyin.
Hı hı.
90 derece kadar geleceksiniz. Aşağı doğru geldim. Bu omuz ağrısını çekmesini engelleyen seviyede.
Hı hı.
Şu seviyeler iyi.